Merhaba arkadaşlar. Ee, Maya seferimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, hemen oyuna başlayalım. En son şuradaki şehri almıştık. Oyun sesini biraz açayım mı? Azıcık daha. Tamam. Burada işte çeşitli düzenlemeler yapıyorduk. Galiba hani turu bitirmeye hazır bırakmışız. Ama e, ekonomimiz fena değil, hatta iyi sayılabilecek. O yüzden ben asker basmak istiyorum. Ee, bir tane basma. Aa, orada zaten full ordu varmış. Onu biz daha batıya sevk ederiz. Ee, burada da iki tane var. Burası başkentti. Allah. Hı. Aa, bir esnedim de bir. <laughs> Oo. Başkentte müthiş. Yani bu neymiş ya? Sacrifice unit produce a small instant every from Sun God. Bastım. Ana. Adamları katlettik herhalde. Galiba. Ulan şu üçünden oluşan bir ordu müthiş. Tamam, turu geçelim. Ya da dur bir ajanlarımıza bakalım.
Serving with I rest until the sun.
Sen Azteklere gidiyordun. Sen de şuralara bakacaktın. Tamam, bitir. Hı, Aztekler çıktı yerinden. Altun Ha. Burayı al diyor bize. Tamam, alırız. Ha, bu arada e, grafiklerin bazılarını bir tık düşürdüm.
Moving
Daha iyi performans alayım diye. Burası gelişmesi gelmiş buranın. Lan ne esnedim be. Ay. Siz Azteklere gidin hocam.
Speak to our great leader. You come speaking peace.
Tamam. Şimdi bunu ooo Alliance dersek kesinlikle kabul ediyorlar. Tamam. Şimdi ticaret yapalım. Dost olalım. Karşılıklı, ha, bunu istemiyorlar. Ben size vereyim. Siz de bana para verin. Bir buçuk isteyelim bakalım ne olacak. Generous oldu. O zaman iki bin isteyeceğiz.
Hı, balans oldu. Bakalım kabul edecekler mi?
Omens are greater words to trade.
Etmediler. Tamam.
Continue. Yes, your words were wise and farewell.
Şu an Azteklerle dost olduk. Şimdi şu orduyla ee,
Your warriors stand ready. Great. Amen. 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 Great. We move at once.
şimdi saldıranım.
Grant us victory! We have them trapped in there now.
Güzel.
Omens good for our soul.
Ee, sonra ne yapacaktık? Ha, şurada bir ordu basıyorduk. Para çok. Hmm. Burada bir ordumuz vardı.
My leader.
Tamam. Şu kaleyi almak istiyorum. İşte o kaleyi almak istiyorum. O yüzden şurada büyük bir ordumuz vardı. Daha şuradaydı. Tamam, bu orduyla şuradan gelecek desteklerle oraya yürürüz biz rahat. Şuradan da destek veririz hatta. Bu prens değil mi? Tamam, prensle gidelim hadi. on birim o. Ee, tamam. Siz şöyle gidin. Sizden de buna destek verirsiniz. Sonra oraya dalarız. Tamam. İnşaat her yerde var. Tamam. Oo, evlilik. Kabul ediyorum. Gelişme var. Bas gelişmeyi. Burası gelişmiş. Tamam. Kuşatın abi. Burada çok para ya o da. Çok yetenekli askerler yetiştiriyoruz orada. Bir tane daha bas. Şimdi sizleri buraya gönderelim.
Mighty leader.
Daha şey yok ya, şuralar var.
Move
Neyse bir gidelim işte bakalım.
Resting before scouting further.
Açılsın çevre. Seni daha da batıya göndereceğim.
I go now.
Bir de İspanya, şurası İspanyolların galiba. Çünkü şu sınır, evet İspanyolların şurası.
I go now.
Onun için şuraya kadar almamız lazım. Aa, burada herhangi bir şey yapmadık. Asker alımına devam etmeliyiz. Mızraklı severim ya. Mızraklı severim.
Great leader. Sun grant us victory.
Siz bir durun abi. üç tur.
Our warriors still have the enemy cornered, mighty leader.
O. Tamam. Çok asker bastık ama işimize yarayacak. Devam et hocam. Votan diye bir adam. Fena değil. Dursun. Azteklerle iyi ilişkilerimiz iyiye gidiyormuş. Tamam. Şimdi Votan. Manikya'da. Manik, Manik'in loyalty'si iyi. Yolda isyan etmez herhalde. Sizi şu mükemmel orduyla İspanyolların üzerine süreceğim. Oo, İspanyol diplomat yaklaştı.
My leader. I go now. I rest until the sun
Siz üç tur daha bekleyin.
Mighty leader. Great leader.
Aa, burada inşaat yapalım. Palace, Great Pyramid. Paramız yalnız eksiye düştü. Şey, inşaatlarla beraber eksiye düşmedi de. Yani bir sonraki tur bir önceki turdan, yani bir, bir sonraki tur bundan bir önceki turdan daha az para kazanacağız.
Your warriors stand ready.
Ama buraları aldığımızda herhalde vergi gelirinden yırtarız diye düşünüyorum. Şimdi
Mighty leader. War god marching.
orduyu toplayalım. Bunları özel olarak götüreceğiz. Onlar bayağı iyi birimler de onlara okçu desteği sağlamam gerek.
Your warriors stand ready.
O ikisi de oraya devam etsin. Bizim squad'ımız gelsin şöyle.
My leader. Not even the spirits can hold.
Aa bak burada bir yer daha varmış işte.
It cannot be done.
Daha açılıyor mu buraya?
Impossible, War Chief.
Tamam. Bir tur daha atlatalım. Zaten ülke sayısı az olduğu için tur geçişleri de çok hızlı.
Great leader, moving quietly.
Oo, daha açılıyor. Tamam.
Not even the spirits can walk there.
Gideriz. Burası bir tur sonra dışarı çıkacak ordu.
Impossible, War Chief. Not even the spirits can walk there.
Ee, burada
Impossible, War Chief. It cannot be done.
ordumuz üretiliyor.
Impossible, War Chief.
Art, yani biraz daha tarıma. Great Plaza fena değil. Çok para istiyor ama be. Şurayı alsak da şurayı bir üs olarak kullansak. Şimdi bu savaşa başlasam çok uzun sürecek. Hmm. Ha, biz İspanyollara diplomat gönderiyorduk.
Mighty leader. Yes.
O adamlar gemilerle.
I'm not professional
Ana! Dur sen, dur dur. Neyse, burada daha iki turu var. Siz şimdi isyan edeceksiniz. Yani dışarı çıkacaksınız. Bas bakayım. İspanyollar ne yapacak? Hah, burada dışarı çıktılar. Tamam. Hadi bakalım bu savaşı oynayalım. Şurayı alalım. De o İspanyollar bak. Onlar gemilerle geliyorlar. Hiç fark etmemişim. Evet. Oo. Yine adam sayısı fazla. Menzilli birimler. Siz ikiniz arkaya geçin hocam. Saldırın hocam. Hiç acımıyor. Acımıyoruz. Siz ikiniz buna dalıyorsunuz. Sizler buna, bunlara dalıyorsunuz. Hücum.
We bleed our foes well.
Soon they will run.
Bayağı hızlı koşuyorlar ha. Güzel. Çevreledik adamları. Okçular. Okçular arka tarafa sıkıyoruz. Yüklenin hocam. Yani grafik, çevre grafiklerini biraz düşürdüm ama yine de sorun olmadı. Yani savaşlar çok kalabalık. Hani bu seriden sonraki herhangi bir seride buna dikkat edeceğim. Yani huge değil de en azından high yapacağım. Gariplerim arada kaldı. Yüklen hocam, yüklen. Yüklen. Bunlar devam eder. Tamam. Yüklen hocam sen oraya. Yalnız Jaguarlar hala direniyor. Şunları kesin oğlum. Okçular. Keşke bunları gruplandırsaydık ya. Sıkın hocam siz.
Our most worthy warriors have captured the enemy leader.
Evet.
I doubt his people will trade with us to get this worthless snake back.
Düşman lideri düştü. Başsız kaldılar low. Başsız. Okçu onlar. Tamam. Devam edin siz. Siz gelin. Şunları oklayın. Siz onlara mızrak atın. Siz okçular. Okçular. Hepsi burada mı? Kaçanlar var. Tamam. Hadi. Hızlı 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 hadi. İki yapalım hızı. Daha çok kasıyor ama. Güzel.
Our foes were fools to raise their fists against us. Look how we best their warriors.
Evet. Devam edin, devam edin. Hiç şey yok. Tak teknik taktik yok. Devam et. Dümdüz. Hatta herkes lan. <laughs> Teknik taktik yok. Siz bir işe yaramayacaksınız orada. Ben şehir merkezine alınca orada kalacaksınız yani.
We bleed our foes well. Soon they will run.
Evet, böyle bir bekleyelim. Hızlı bir düşür. Şöyle bir şey yapsak. Siz nesiniz? Size bokçu musunuz? Şu arkadan seçtiğim birimlerden.
Our foe has taken the walls. Pull them back, or our people will be slaughtered.
He. Tamam. La hadi az bir şey kaldılar şurada ya. Şöyle arkadan bir dolaştıralım. Abi.
We have bled our foes well.
Bu tarafı ilerliyorlar ya.
They have few warriors still standing.
Gel böyle. Şöyle yüz kırk dört askeri arkadan bir. Evet. Saldırın lan. Yürüyün oğlum hadi. Bu nasıl saldırmak lan? Aha. Mayalılar da Maya okçuları geldi. Evet. Arkadaş bunlar hala direniyor ya. Herkes kılıç çek la, herkes kılıç çeksin. Hadi.
Ya da şunları hedef alalım. Okçular vursun. Kılıçlar öndekileri halledecek. Koşuyorlar la oraya. Neyse, herkes savaşa katmış olduk. Yağdır yağdır buraya. Hadi hadi ez geç ez geç hadi. Ezerek hadi. Oo, havaya bak havaya havaya. Hop. Gü. Üf, ne direndiniz be. Hadi be oğlum ya. Tamam, artık oku mızrağı bırak. Kendi adamlarımızı vurmaya başladık çünkü. Ya ama devam et hadi ya. yüz kişiyi kesemediniz. Hızlandıralım bakalım. Yani çarpı altı yapınca da kasıyor. iki yapınca fena değil. Ya işte şu anlar mesela şurada olsa iki saniyede biter şu savaş da işte.
Great one, our warriors have the city.
Hah. Şehri ele geçirdik. üç üç. Aa, kaybettik.
Mightiest one, we have lost control of the city.
Onda neye göre olduğunu bilmiyorum ya. Aha, bir daha ele geçirdik. Zaten savaşı kazandık da işte süre sıkıntı. Aha, bir kaçan var yine, bir kişi. <laughs> Sizi e, güneş tanrıya kurban edeceğim. Yapmadığım iş değil. <laughs> Seni daha doğrusu.
Hadi be oğlum ya. Vallahi hadi siz de bırakın savaşı. Tamam, gururlu adamlarsınız da. Yani yirmi kişi kalmışsınız. Evet, tamam. Bu iş bitti.
Our warriors grow tired.
Ha, yorulmuş bizim ordu. Bırakın o zaman ya, geri çekilin savaştan. Evet, savaş bitti galiba. Yo, hala adam var. Hani? La. Ya böyle bir yapay zeka olamaz. Dalın işte şunlara ya. Tamamdır.
Sing, warriors, sing! Our victory is even our ancestors will feast.
Evet, bu şehri de aldık. Sağlam adımlarla ilerliyoruz. beş yüz adam kaybetmişiz. bin yüz tane de öldürmüşüz. Güzel. Şimdi bunu yükleyince bu bölüm dört olacak.
War God
Aa, isyan var mı bize karşı? Yok.
War God has blessed us with this victory.
Güzel. O İspanyol donanması.
It's okay.
Aa.
We have no quarrel with you.
Vay canına.
Mighty leader.
Evet arkadaşlar, şu olay bir sonraki bölümde iyi bir planım var. İnşallah tutar. Bu olayı bir sonraki bölümde bakacağız. Şuraya ele geçirmiş, ele geçirdik. Şunları bir kontrol A M yapalım. Yol yapalım. Ödülümüz vardı zaten. Ödülümüzü aldık. O en geniş ülke ve en, e, hani güçlülerden güçlüyüz daha doğrusu. Buranın upgrade'i gelmiş. Tamam. Şimdi bir tur sonra bunlar isyan edecek. Şu olaya bakacağız şimdi. Tamam. Evet arkadaşlar, save alalım. Bölüm dört çek diyelim. Save'imizi aldık. Ee, evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.